Merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün birlikte Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son şu orospu çocuğu at yüzünden elenmiştik. Acayip sinirime gitti o. Neyse, sağlık olsun diyelim. Şimdi abi bununla bir kale fethetmek istiyorum. Birkaç tane. Bu görev alıyordum az kalsın yanlışlıkla. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben şu kaleden göre aslında hanlara falan gidecektim ya. La oğlum şehire gidelim. Abi alayanla umarım şey rahatlamıştır içi. Ha tamam. Oha, üç yüz dinar mı? Umarım iyisindir. İyi değilsen ben bunu savaşçı olarak aldım da. Bakalım. Ortalamanın üstünde mi bunda? Ekipmanları verebiliyor muyuz? Şunu verebilirsek adamsın. Sana bir de şey vereceğiz değil mi la? Yeteneklerim bana ne anlatır? Oo, aferin lan sana. Sana kızmıyorum, helal. Aferin sana. At bir saniye, ben en son seviye almıştım. Şimdi güçlü germeye ikiymiş. Ben bunu üç yapacağım. Güçlü germe hangisiydi? Silah. Talimci, taktik, ilk yardım. Abi dur dur, güç müydü la? Güçlü darbe fırlatma. Çeviklik miydi? La oğlum ben bunu bulamıyorum ya. Adam gibi bir yere yazın. Şurası nereye ya? Devam ediyoruz. Arkadaşlar karizmayı verelim bence. Okuduğuma göre abi. Karizma bir veriyormuş. Bir tane gruba kişi alabiliyormuşuz. Güzel. Şimdi ne alsam? Bir de buradan. Cerrahlık, mühendislik, liderlik alabilseydim güzel olurdu. Ben esir yönetimini alacağım. Ve şunları düz yapayım. Okçuluğu da alalım. Tamam. Grupta en fazla elli dokuz abi. Artık her zaman karizmayı veriyoruz arkadaşlar. Dur şu aleyhine adam gibi bir silah alalım. Erzak. Ne erzak ama erzak da almamız gerek. Mesela şu kadar. Abi zırh. Zırh değil silah, unuttum. Tavlanmış. Abi biraz güçlü olsun.
Abi dur la. Alayına biraz seviye atlatalım öyle. Alayan şuraya gelir misin? Teşekkürler. Bu arada buna yeni bir şey ekleyeceğim. Yeniden atlatmış. Yoldaş, yoldaşlar. Yoldaşlar tamam. Alayan sen yoldaşlardansın tamam. Güzel abi. İnşallah Kergit'le barışmayız dediğim gibi. Şu köyü yağmalayalım. Şurada da sev. He arkadaşlar. Salim Sultan'ın tam olmadık. E, kiralık olduk. yüz elli o yüzden veriyorlar. Normalde üç yüz kırk grup maaşı yüz doksan ikiye düşüyor. Yani bu bizim için çok iyi. Şurada save alalım. Saldırı. Abi artık her zaman karizmaya veriyoruz arkadaşlar. Çünkü karizma bizi kurtaracak. Bayağı bir asker yapacağız. Oh yes. Abi kırk kişi bunu hallederiz. Tamam senin ölene kadar savaşacağız. Düşman hücumu. Onların abi doğru. Bunu hiç hesaplayamadım. Köylülerde de oluyorlar. Şimdi böyle herkes burada kalsın. Tamam. Abi muhtemelen save'e geri dönelim. Aa tabii la. Tamam hücum yapın beyler. Ama dur herkes yeniden kalsın. Şey hücum yapsın. Süvariler hücum yapsın. Süvariler hadi. Süvarilerin önünü kapatmayalım. Abi bunları koymazsak çok sevineceğim. Süvarileri ben çıkamıyorum. Yani köy şeyde bu köy yağmalayacağız. Güzel para yapar. Bu arada inşallah alırız köyü. Hop nereye gidiyorsun sen hacı? Gel gel gel. Ha, tamam güzel onu da aldık. Kaç kişi? Bizde yaralı bile yok. Onların on üç ölüsü var. Çünkü. Aldık diyebiliriz. Abi süper. Bir de arkadaşlar acayip seviye atlatacağız biz bunları.
Karizmaya vereceğim ben her zamanki gibi. Aa bak bizimkiler ölmeye başladı. Bana saldırmayacaksınız abi. Bana saldırsanız, krallıklara göre bana saldırsanız siz ölürsünüz. Herkes hücum edebilir mi? He, süvarileri demiş. Piyadeler hücum etsin. Okçular kalsın abi. Oğlum bu lord çıkmaz lan ya. He kalsın. Abi iki ölümümüz var şu an. Anlayın ama arkadaşlar bu savaştan sonra kesin sizi alacaklar. Onlar e, köylüleri saldıramayız niye saldırdık der yüzde yüz. Okumadım da hikayesini okusaydım güzel olabilirdi ama son anda kaybettim. Çok videoda korktum video. Videoda mı? He videoda. Acayip korktum videoda sonra. Abi ölürseniz mezarınızı annenizi de göremeyeceksiniz. Mezarınızı da yaptırmam. O yüzden ölmeyin kesin. Evet adamlar daha çok ölmeye başladı demek ki annelerini hiç sevmiyorlar. Bak daha çok ölmeye başladı. Tam eğer ölürseniz mezarda annenizi göreceksiniz. Ölürseniz mezarda annenizi göreceksiniz. Vay be daha çok hatta ölmeye başladılar. Demek ki bu durum hiç annesini sevmiyormuş. Ölüm. Abi şu an bu geçirdiğim ilk, ilk süper savaş. Sonunda seksen dokuz kişiyi kestik ya. Ve ben öyle beklendim ki arkadaşlar. Oo abi süper. İki seviye birden atladık. Abi bakalım kaç ölümümüz var. on ölümümüz var. Çok da değil ama inşallah tecrübesizler ölmüştür. Öyle umuyorum ben. Abi kaç kişi kaldılar? Bir kişi kaldılar. Beyler kesin Oğlum helal olsun. Adamsın Allah. Sen de geber. Seni hiç sevmiyorum. Abi on ölü beş yaralı süper. Tamam kırk üç onların onların on üç askeri kalmış arkadaşlar. Şu kapıda siper olun. Ben hallederim. Ya da herkes hücum yapsın. Ne yapayım ben bunları? Tek okçuları keselim. Nerede la bu? Sen hayırdır, kargıyla öyle vurulmaz. Sen kargının daha doğuş yerini bilmiyorsun. Öldürdüm. Şuna şunu okumuş yenebilirsek var ya, süper olacak. Sonra